Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün kardeşimle beraber 3 renk challenge yapacağız. Yalnız bir kuralımız var. O da gözümüz kapalı. Kalemi renkleri seçip eğer büyük kalemlerde o renkten varsa değiştireceğiz. Haydi başlayalım o zaman.
Bir,
Bu 2, bu 3.
bu da üç. İstediğim renkler geldi.
Evet. Hadi ben kapattım. Bu sefer de sen karıştır. Bunu aldım. Bunu aldım. Ve bunu aldım. Olsun, istediğim renkler değil ama idare eder.
Evet abiciğim.
Hadi başlayalım. Arkadaşlar ben kalemlerimi değiştireceğim ama yalnız siyah değiştirmeyeceğim. Gökçe istersen sen de maviyi değiştirebilirsin.
Tamam.
Var. Yeşil. Kırmızı. Hadi başlayalım.
Başlayalım. Pembeyle koyu maviyi birleştirince hangi renk olur? Yine koyu mavi. <laughs>
Arkadaşlar ben tokasını boyadım.
Benim ince detaylar var. Onu zor geçtim arkadaşlar.
Bence ikimizinki de çok güzel olacak.
Evet.
Şu fazla kalemleri de alalım. Arkadaşlar benim kolyem de bitti. Mecbur ikisini yeşille boyadım. Çünkü kırmızıyla boyasaydım geyiği boyamazdım. Karacaya da benziyor ama.
Abicim o geyik değil ki.
Ne?
Eşek o. Geyik boynuzları nerede?
Eşek mi?
Hı hı.
Ama eşeğin böyle benekleri olmaz ki.
O zaman onun da üstünde benekleri olarak donmuştur abicim.
Olabilir. Bu bence karaca. Arkadaşlar ben şimdi toynaklarını boyuyorum.
Ben de kolyenin yuvarlaklarını boyuyorum.
Sen daha orada mısın? Benim ora bitti.
Keşke ben de boyayayım. Benim de kolyem bitti bakın.
Gökçe bence çok bastırarak boyama yoksa kağıt yırtılabilir.
Tamam abicim.
Gazlı boya bu. Hı hı. İkinci toynak da bitti.
Ben birinci toynaktayım abi. İkinci toy.
Toynağı griyle mi boyuyorsun?
Evet abi.
Arkadaşlar bana da tam rengi gelmiş. Siyah.
Evet abi.
Ama keşke kırmızı yerine kahverengi gelseydi.
Ama abi şansına küs. Oraya gelmedi.
Evet.
Ben birinci taneyi bitirdim.
Üçüncü de bitiyor benim. Dördüncü deyim.
Ben ikinciye geldim abicim. Sen dördüncüsünde misin?
Arkadaşlar gelecek videodaki isteğinizi yoruma yazabilirsiniz. Yorumlar açık olacak bu videoda. Arkadaşlar benim toynaklar bitti. Şimdi geyiği boyamaya geçiyorum. Karaca'ya da benziyor. Aa, ben gözünü de boyayayım arkadaşlar.
Abicim ben gözünü hangi renge boyayacağım biliyor musun? Maviye boyayacağım tabii ki.
Sende mavi de var değil mi?
Evet bak koyu mavi var.
Ben gözünü yeşile boyayacağım. Renkler çok karışmasın diye. Evet. Gözünü de boyadım. Bakın arkadaşlar böyle bir şey oldu. Bakalım kim kazanacak?
Abicim çok tatlı oldu.
Arkadaşlar yorumlara yazsın.
Evet abicim. Ben de geyiği o zaman hangi renge boyayacağım?
Ya keşke siyahla falan boyasaymışım ya. Kötü oldu böyle arkadaşlar.
Olsun abicim.
Bir değişik oldu.
Daha güzel oldu. Ben toynakları
Ya ben boyamayı mı bilmiyorum. Neyse şaşırdım.
Abicim niye taşırıyorsun ya? Ben hiç taşırmadım gördüğüne göre.
Evet, sen benden daha iyi boyuyorsun. De benimki kötü oldu ya.
Güzel oldu abi. Ben beneklerini de bitirdim abi.
Beneklerini de mi boyadın sen?
Ya da şu şeylerin...
Ama benekler beyaz olurdu ama senin kararın.
Şu
Ben o yüzden beneklerini boyamayacağım. Saçını da siyah yapacağım.
saçını siyah mı?
Hı hı.
Saçı da mı varmış? Görmemişim ben.
Sanki yüzü full kan olmuş gibi.
Evet abi.
Kıpkırmızı.
Sanki birisinin kanı üzerine fışkırmış gibi.
Evet.
Her yerine bulaştırmış kanı.
Arkadaşlar normalde kahverengi gelseydi bu çok güzel olacaktı ama.
Şansına güzelmiş. Ama çok güzel renkler geldi değil mi abi bana?
Evet.
Sen de öyle. Ama seninki çok komik oldu değil mi?
<laughs> Evet. Sanki güneşte çok kalmış da kıpkırmızı olmuş gibi.
Evet. Ay, çok komik.
Veyahut da dışarıda çok durmuş da soğuktan kızarmış.
Evet. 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 Neresini boyasam mı? Kulağının içine boyayayım.
Benimkiler bir değişik oldu ya.
Arkadaşlar şu kulağının içinde boyayayım, göstereceğim.
Benimkinin kulağının içi pembe olacak.
Bakın arkadaşlar. Benimki böyle bir şey olacak.
Çok komik oldu. Abicim bak kuyruğunu ben hangi renge boyadım?
Aa, çok güzel olmuş. Geriye geldik en zor kısmı.
Ben niye bunu alıyorum? Bunu alacaktım.
Bacaklarından mı?
Maviyi almışım arkadaşlar. Değil mi abi?
Evet.
Neyse burayı da.
Gökçe sen bitirene kadar oho, ben iki tane yaparım.
Aa, iki tane mi? Ben hemen bitireceğim abicim senden önce.
Bitiremezsin.
Bitireceğim.
Bitiremezsin.
Bitireceğim.
Bence bitiremezsin. Boya boya bitmiyor arkadaşlar.
Evet.
Keşke biraz küçük bir resim alsaymışım.
Evet abi.
Ama bu biraz güzel. Güzel gözüktü gözüme.
Evet abi. Abicim seninki palyaçoya döndü. Değil mi?
Evet.
Palyaço.
Gökçe, elindeki rengin İngilizcesini biliyor musun?
Hayır.
Sence ne olabilir? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Grey.
Grey miydi? Hiç bilmiyordum.
Peki yeşili?
Green.
Arkadaşlar çok uzun sürdü benimki ama sonuna yaklaştım. Azı çoğu gitti, azı kaldı.
Abicim beneklerini de boya bence.
Beneklerini boyasam mı arkadaşlar?
Boya.
Bence
Yorumlara yazsınlar arkadaşlar abicim.
boyayayım bence. Yeşile boyayayım.
Abicim bence siyah boya.
Bence yeşil. Yeşile çünkü boyadım. Ağzı yeşil, kolyesi falan yeşil ya, o yüzden. Arkadaşlar biz biraz boyayalım. Ben de Gökçe'yi bekleyeyim.
Evet, boyayalım.
Geliyoruz. Arkadaşlar biz geri geldik.
Evet.
Devam edelim.
Evet abicim devam edelim. Arkadaşlar.
Gökçe seninki de çok güzel oluyor.
Arkadaşlar benimki kurt kraliçesi oldu. Değil mi abi?
Evet, kurta benzedi seninki.
Ve benimki bitti. Bakın arkadaşlar nasıl olmuş. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Gökçe hadi seninki de bitsin, karşılaştıralım.
Abicim benimki yaşlı kurt gibi oldu.
Yaşlı kurt. Ben de beyaz yerlerini tamamlayayım bari arkadaşlar. Bazı yerler beyaz kalmış. Kötü gözüküyor. Benimki bitti.
Benimki de bitsin de.
Gökçe sen ama çok fazla gri kullanmışsın bence.
Evet ama kurt gibi olsun istedim.
Benim de çok fazla.
O yüzden kurt gibi yaptım.
Ben karşılaştım.
Arkadaşlar benimki de bitti.
Arkadaşlar sizce hangisi daha güzel olmuş yorumlarda yazmayı unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.